Değerli takipçilerimiz, değerli dostlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Gönen Kocapınar Mahallesi'nde kırk bir dönüm bir tarlamızın tanıtımını yapacağız. Şimdi tarlamız, Erkan Bey, orada mı başlıyorsunuz?
Derenin dibinden çıktık, dereye kadar geliyor. Dere.
Evet, dere, dere varmış orada. Dereye sınırmış. Şimdi şöyle yürüyeceğim.
Ha, şu dereye sınır. Karşıya bakın, oraya da sınır.
Evet. Bu ne Erkan Bey?
Bu ufak bir şelale, göl. Biz bunlara göl diyoruz.
Göl diyorsunuz buna. Tarlamız burası mı?
Tarla bu sıfır buraya geliyor bak buraya.
Ha, bu dereye, bu küçük şelaleye sınır tarlamız burası bakın.
Sınır, sınır. Evet.
Meyilli yer, yukarıya doğru çıkıyor değil mi?
Evet, şu karşıda sınır, karşıki şelaleye de sınır.
Karşıki şurası.
Evet, bunu da çek.
Onu da göstereyim. Bakın oradan da ufak bir şelale akıyor.
Yaz kış akıyor, yazında kurumuyor yani.
Yazında kurumuyor bu.
Böyle bu şekilde akıyor.
Evet, yaz kış. Erkan Bey buralı, bu köyde yaşıyor. Buraları iyi bilir. Ayrı, ayrıca ormancı. Takip edenler biliyor zaten. Bu dere böyle akıyor.
Evet.
Yaz kış akıyormuş.
Sınırımız iki derenin birleştiği kadar iniyor.
Evet, iki derenin birleştiği. Bir buradan böyle akıyor su. Bakın şuradan yukarıdan da göstereyim şöyle. Bakın. Akıyor. Arazimiz meyilli değerli dostlar.
Yani yüzde yetmiş, altmışı meyilli. Yani düz yerlere de.
Tabii yüzde altmış, yüzde yetmişi meyilliymiş. Diğer kısımları da biraz daha düzgünmüş. Buradaki olay şu. Doğanın içindesiniz. Temiz hava ve su. Buradaki olay bu. Peki toprağı nasıl?
Toprak, dipsiz toprak burada. yüz metre hep toprak.
yüz metreye in toprak.
Hep toprak tabii.
Kaya yok. O güzel. Yani burada meyvecilik olur değil mi?
Olur, süper olur.
Bakın deremiz devam ediyor. Tarlamız da burası. Böyle yukarıya doğru çıkıyor. Evet, su güzelmiş. Soğuk mu?
Demir gibi ya.
Demir gibi.
Evet. Alabalık, alabalık gibi olur yani.
Vallahi bir şu, şu kamerayı ya Allah bismillah. Buz gibi.
Evet, soğuk.
Güzel su. İyi bir yürüdük. Yürüyüşün üzerine güzel gitti. Evet, şu an Mayıs'ın on dördü. Bu su burada yaz kış akıyormuş değil mi?
Evet.
Tarlamız da burası.
Evet, böyle başlıyor tarlanı.
Böyle gidiyor yukarıya. Şimdi yukarıya çıkacağız.
Çeşmeye çıkacağız.
Çeşmeden e, çeşme de var yani.
Çeşmemiz de var.
Tarlamız çeşme var.
Tam tarlanın sınırında çeşmemiz de var.
Tam üst sınırında çeşme var.
Üst sınırın.
Alt sınırında da dere var.
Dere var. Evet.
İki tane oradan bir dere akıyor. Bir de buradan akıyor. Şimdi tarlamızın o zaman üstüne doğru çıkalım. Kamerayı ben alayım.
Sen bize yolumuzu göster.
Tamam.
Evet. Evet değerli dostlar. Dereyi geçtik, yürüyoruz. Burada toprakmış bura. Hiç kaya yok. Burada güzel bir meyvacılık olur. Ceviz olur, kiraz olur değil mi? Eski gavur mu kiraz yapıyormuş burada?
Evet. Evet, eski Rumlardan kalma.
Rumlardan kalmaymış. Rumlardan kalma kiraz ağaçları da var.
Evet.
Eskiden buralar kalabalıkmış. İnsanlar, değil mi?
Bu Altın Boğaz diyormuşlar Bulgar zamanında.
Altın?
Bu boğaza Altın Boğaz.
Altın Boğaz. Neden acaba altın boğaz?
Verimli, topraklara kalın, verimli yani.
Ha, verimli topraklarmış. Tabii şehirleşme hayatımıza girdikten sonra insanlar şehir hayatına yönelmişler. Tarlaları böyle atıl.
Traktörü geziyor yani. Traktörde ben indim buralara kadar.
Ha evet, traktör geziyor bakın. Traktörle inmiş çeker bu şekilde. Sen mi indin buradan?
Evet, ben indim.
Vay, helal olsun be. Evet, yürüyoruz. Devam ediyoruz. Bazı müşterilerim bana diyor ki seni çok, seni çok sık görmüyoruz. Videoların böyle ara ara geliyor. Ben de bunu cevaplamak istiyorum. Diyorum ki size uygun yerler bulmak için uğraşıyorum. Pahalı yer çok. Pahalı yeri bulduktan sonra her gün video çeker atarım. Önemli olan uygun yer bulmak, değil mi Erkan Bey?
Tabii tabii. Böyle yerimiz gidiyor, ta Enep'e kadar gidiyor.
Evet, böyle.
Gel buradan da suyu çek.
Temiz ağaçları temizlenmiş bunun. İçinde ağaç da yok fazla. Bakın. Geldiğimiz nokta.
Buraları normal meyil Şaban Bey.
Evet, buralarda çok yok. İlk çıktığımız derenin boyundan biraz meyilli. Çıkabiliyoruz yani ama meyil fazla. Evet. Güzel bir doğa, güzel bir manzara. Ömrünüze ömür katacak. Sağlığınıza sağlık katacak. Tabii ömüre ömür katmak kimsenin elinde değil. Yalnız sağlıklı bir yaşam için
Bu dere komple tarlaya sınır bak bu dere.
bu dere.
Öbür derede sınır. Öbür derede orman bankı var, yüzde yetmişi sınır. Bu, bu deremiz sınır yani ta yukarı kadar çıkıyor.
Evet. Yukarıya kadar olduğu gibi sınırda bu dere.
Evet, sınır.
O az önce gösterdiğimiz kısmı sağdan gelen dere.
Sağdan gelen dere. Evet.
Bakın. Yakın çekim yapıyorum. Su nasıl akıyor? Havada bayağı sıcak bugün.
Evet, devam edelim o zaman.
Yola çıkalım, bir yerde devam edelim.
Yola çıkalım. Evet.
Tarlanın içinde bir yol var. Taşlar yapılmış.
Tam detaylı olarak tarlanın içerisinde geziyoruz. Tam iyi anlamanız için. Çünkü müşterilerimiz İstanbul'dan, Antalya'dan, Alanya'dan, Muğla'dan, Van'dan, Bitlis'ten, Sivas'tan, Trabzon'dan, yurt dışından, Almanya'dan, İngiltere'den. Dün bir arkadaşım aradı Kolombiya'da. Liseden arkadaşımmış benim arkadaşım.
Kolombiya yani.
YouTube'dan beni görmüş, ya demiş ben bu adamı bir yerden tanıyorum. İsmine bakmış, Şaban Kaya. Aa, bu benim lise arkadaşım demiş. Beni aradı. Ya böyle bir şey de oluyor.
Tesadüfler olur yani.
Evet, bu tarz müşterilerimiz az önce saydım. Sayamadığım il, iller de var. Aklıma gelenler. Gelemiyorlar. Tabii bu hastalıktan dolayı. Bize vekalet gönderiyorlar. Biz de vekaletle işlemlerini yapıyoruz. Bize güveniyorlar. Sağ olsunlar. Tarlayı tam detaylı göstereyim ki sonra demeyin. Ya şöyleydi böyleydi. Aklınızda bir şey kalmasın.
Normal normal meyve. Görüyor musun?
Nasıl? Evet. kırk bir dönüm tarlayı tabii öyle kolay kolay gezemiyorsunuz. Büyük yer olduğu için. Bu yol peki tarla sahibi, bu tarlanın içi değil mi bu?
Tabii tabii tarlanın içi bu.
Evet bakın.
Tarlanın sahibi yaptırmış bunu. Rahat gidip gelmek.
Ha, tarlanın sağ
Normal e, arazi arabaları geliyor buraya.
arazi. Nereden geliyor? Yukarıdan mı?
Buradan bizim köy Dumantepe'de.
Ha, arazi arabaları geliyor. Tarlanın içine böyle bir yol yapmış.
Evet.
Bakın tarlanın bu kısımları güzel.
Ağaçların olduğu yerden dere devam ediyor. Tam çeşme.
Orada dere değil mi? Oradan da bir dere, buradan da. İki tarafı da dere.
Dere. Başında çeşme.
Güzel bir manzara, güzel bir doğa. Üst kısmı güzelmiş ya. Bu yukarıya çıkıyor değil mi daha?
Daha bu yol dönüyor böyle ta çeşmeye gidiyor.
Evet, tarlamızın bu kısımları bakın. Evet. Erkan Bey hiç söylemediği bir laf söyledi az önce. Dikkat edenler bilir. Genelde beş metre kalın toprak derdi. Şimdi buraya yüz metre dedi.
Sonsuz toprak.
Ha?
Sonsuz.
Sonsuz yok.
Yani dibi yok. Dibi yok yani hep toprak.
Hep toprak.
Ta ana derene inersen ara şeye mesela derenin hizasına belki taş çıkar.
Ha.
Burada çıkmaz yani.
Buralarda hayatta taş çıkmaz diyorsun.
Baksana be toprağa bak bak.
Hay maşallah, hay maşallah.
Görüyor musun bak. Elle kaz.
Evet, hay maşallah.
Bu ağaçlar nasıl olacak kalın toprak olmasa?
Değil mi?
Devasa ağaçlar var baksana.
Evet, devasa ağaçlar var, doğru söylüyor. Evet, devam ediyoruz.
İstersen çek.
Şuradan gösterelim. Evet, tarla. Bakın. <clears throat>
İstersen kayın ormanına kadar gidelim. Güzel bir orman.
Kayın ormanı mı orası? Bakın sınırımız ormana bitişik. Kayın ormanıymış.
Tarlamız. İyi, bu yolu nasıl yaptınız bunu kepçeyle?
Kepçe yaptım ben. Zaten bunu meyve girecekse bile teraslanacak.
Ha.
Terasa, terasa ekilecek.
Ya şimdi bir arkadaş yorum yapmış. Sen diyorsun ya beş metreye kadar inse taş olmaz falan. O, o da demiş ki üç metrede bulursam tarlayı bedava vereceğim mi demiş.
Ne?
Şimdi üç metreye kadar bulursam tarlayı vereceğim mi bedava?
Ne? Vereceğim mi?
Arkadaşlar şimdi gerçek olmayan bir şey söylemiyoruz.
Ya şimdi böyle şey, böyle taşlar çıkar.
Bakın burada kepçe burayı yarmış. Bakın.
Böyle taşlar çıkar ama ana kaya yok.
Ufak tefek taş çıkabilir ama kaya çıkmaz.
Tabi ana kaya yok.
Yukarıken o cevizi nasıl bir masraf yapmış lan yolun sağında gelirken baktık.
Tabi, tabi blok kaya yok yani.
Tabii blok kaya yok.
Engelleyici ufak tefek taşlar olur. Bakın kepçe burayı yarmış.
Bak.
Efendim hiçbir kaya yok.
Bir on, bak bir on. Bak bir on.
Evet bakın şuraya kadar yarmış. Görüldüğü gibi kaya yok yani. Ufak tefek taşlar. Bu da normaldir. Yani bunun şeye bir engel değildir.
Meyveye falan engel yok yani.
Tarlamız bu. Kayın ormanına sınır. Kayın ağacının özelliği nedir?
Kayın ağacının özelliği e, çamdan sonra ikinci oksijen olan ağaç kayın ağacıdır.
Çamdan sonra.
Tabii.
Hmm.
Çamdan sonra.
Ne yapılıyor kayın ağacından?
Kayın ağacından ki, e, genelde sunta oluyor fabrikalara.
Fabrikalara sunta oluyor.
Sunta, talaş fabrikalarına.
Hmm.
Medefe olur. Bu şeyler yani. Mobilya bu düzlerinden e, mobilya olur. Mesela bu kalın. iki metre çekyatların kolları olur. Burada.
Kayın ağacını nasıl tanırız? Rengi beyaz oluyor değil mi böyle?
Bu parlak olur.
Parlak olur, beyaz olur.
Yürgen ağaçları var burada göstereyim. Bunlar daha siyah olur.
Daha siyah olur.
Evet.
Evet. Burası tarlamız değil mi?
Tarlamız, evet.
Yukarıya çıkıyor.
Ilamurlara kadar gidiyor bak. Ta en son sınır orası ılamurlar.
Ha, şurada ıhlamurlar var en üstte.
Evet.
En üstten de manzara daha güzel olur.
Şimdi bak çeşmenin yanından manzarayı göreceğiz. Bakalım.
Çeşme de var yukarıda.
Tabii. Gidelim.
Gidelim. Evet, kayın ormanı. Güzel.
Bunun oksijeni yeter.
Değil mi? Bunun oksijeni burada insan astım hastası gelsin, koa hastası gelsin. Nefes darlığı
Bu da yirmi günde düzelir.
düzelir mi yirmi günde?
Düzelir.
Bende de astım vardı biliyor musun?
Evet. Bilmiyordum.
Vardı. Buraya geldim.
Geçti değil mi?
Şu an hissetmiyorum kaç senedir. Yıllar oldu yani.
Evet.
Tabii biraz da bakım da önemli. Biraz da takviye yaptım. Bazı şeyler de yaptım yani.
Yıllar önce bir şey, ufak bir şey anlatayım burada.
Evet.
İstanbul'da bizim bir tane bayan terzisi vardı, ünlü. Bu adam Demiş doktor git köyüne demiş, iki aylık ömrün kaldı. Bizim köye geldi adam.
Hmm.
Zeki abi deyip. Adam burada on beş sene yaşadı. Bir de şey de aldı yani.
on beş sene, iki ay ömrüm kaldı demiş doktor.
Doktor bir gidiyor İstanbul'a, doktor şaşırmış.
İyileşmiş.
Ya süper ama bir de şey yapıyordu, alkol alıyordu. Almıyordu belki de otuz sene yaşardı.
Ha, alkol aldığı halde.
Aldı halde on beş sene yaşadı.
Vay be, hava nasıl fark etmiş.
Vallahi gel. Tabii.
İşte soruyorsunuz Kocapınar Köyü, Kocapınar Köyü işte nasıldır? Ya yakın olsun, şehre yakın olsun. Ya yirmi kilometre çok yakın değil ama yirmi dakikalık yol ama havası on numara. Ben bunu tavsiye ediyorum müşterilerime.
Kaz Dağları'na geçen akım bizim buradan gidiyor.
Evet.
Kaz Dağları.
Ya ben müşterilerime diyorum ki dağ köyleri havası güzeldir. Buraları tercih edin.
İşte şu yaprağı kurtar be.
Efendim. Şimdi yukarıya doğru çıkalım mı? Ne olmuş o dala?
Şu başka bir şey kurtaralım onu ya.
Evet, dalı kurtaralım. Onun da bir canı var, değil mi? Doğadaki e, ağaçların, suyun bile canı var be. Biliyor musun? Toprağın, hepsinin bir canı var.
Ya şimdi bunda binlerce bakteri var toprakta.
Tabii. Yani bunlara nasıl davranırsan o kadar güzel, o kadar ecir olur.
Yani çeşmeyi güzel çekelim ya.
Evet, tarlamızdan devam ediyoruz. Bu yolu yapmışlar. Tarlanın üst kısmına aracınızla çıkabilirsiniz. Yürüyerek de rahat çıkar, çıkılıyor. Buralar teraslama yapılırsa on numara olur yani. Değil mi?
Evet, on numara olur sonra toprağa kalın yani.
Toprağa kalın. Hiçbir kaya yok. Rahatça teraslama yapılır. Bu şekilde yapılır, değil mi?
Tabii.
Böyle kat kat yapılır.
Normal.
Çok güzel meyvacılık olur. Su da var. İki tarafı dere. İki taraftan da suyu alacak.
Var. Yukarıda çeşme var.
Depolayacak, değil mi?
Tabii. Zaten bir kısmına akar gelecek yukarıda. Kendi.
Bakın geldiğimiz nokta. Aşağı kısımlar. Güzel bir manzara. Evet, bakalım bu tarlanın sahibi kim olacak? Bu sefer kaç beğeni alırız?
Bilmiyorum.
<laughs>
Evet. Bak yabani elma diyoruz. Elma kendinden nasıl oldu görüyor musun?
Yabani elma.
Yani kuşlar çekir.
Meyve mevsimi gelse de biraz meyve yesek ya.
Evet. Kuşlar çekirdek düşürmüş, çıkmış gitmiş bak.
Değil mi?
Evet.
Evet, harika bir doğa.
Çeşmeye zaten geldik, az kaldı. Buradan bir çek.
Evet. Bu kısımlar normal meyil diyor Erkan Bey. Bakın aşağısı dere. Böyle tarla.
Devlet sınırımız yani.
Üst sınırımız üst tarafta tarla. Biz tarlanın ortasında bu şekilde yol yapmışlar. Gidiyoruz.
Evet, buralar çok aşırı meyil değil. Şurada biraz fazla meyil var.
Bak kendinden kiraz ağaçlarını çek orada yaklaşık.
Şimdi şurada kiraz ağaçları varmış. Onları da göstereceğim. Yabani elma.
Bak başlamış tutma. Görüyor musun? Bak. Ya elma ama bunu kuşlar çekirdek olarak düşünmüş, buraya çıkmış.
Ha.
Ekilse burada var ya, bu kırk dönümden dört yüz ton elma alırsın.
dört yüz ton. Oo.
Elmacılık yapsın. Bir senede parası çıkar, kâra geçersin.
Vay be.
Vallahi olur. Erik de yapar. <laughs> Erik de var bak.
Evet.
Bu taraf gidiyor. Bu da kendinden.
Fiyat yüz yirmi beş bin lira. kırk bir dönüm tarla. Ekrana yazacağım. Erik.
Erik ağacı. Evet.
Oo, şimdi yemek vardı buna ama maalesef nefsimize hakim olmak gerekiyor değil mi Erkan Bey?
Yaban da kiraz ağaçları bak.
Kiraz ağaçları.
Tarlamızın içinde dört tane.
Şu büyük mü?
Tabii büyük. Bir, iki, üç, dört yaklaşıyor.
Hay maşallah, kirazlara bakın be, kocaman.
Cevizlerimiz de var burada. Yani bunlar hep kendinden çıkma cevizler.
Kendinden olma ceviz de varmış içinde. Evet, ceviz ağacı kendiliğinden olma. Bakın. Burada da bir ceviz var.
Elin olduğu yer. Gel.
Sınırımız burası. Buraya kadar geliyor tarlamız.
Burası düz güzel.
Geldiğimiz nokta. Aşağıda dere var.
Dere devam ediyor. Buradan aşağıya devam ediyor.
Evet. Hemen sınırın sıfırında çeşme var. Bakın. Çeşme. Bu su böyle aşağı doğru akıyor. Yani bu tarlanın içine akıyor. Evet, bakın. Çeşmeyi gösteriyorum. Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Evet, çeşmeyi görünce de hep bu ilahi aklıma geliyor.
Bak buradan da yani dere devam ediyor. Bak aşağı.
Ha, o dere ayrı değil mi? Bu su o dereye gitmiyor. Yani o dereyle beslenmiyor. Ayrı geliyor.
Bu kaynaktan kendi suyundan geliyor.
Evet, bakın burası da dere. O aşağıdan gösterdiğimiz derenin üst kısmı.
Tabii aşağı indikçe çoğalıyor. Bu da daha biraz az ama tarlanın başında da dere var yani.
Evet, bu, evet buradan böyle akıyor. Aşağı doğru gidiyor. Çeşmemiz de burası. Evet Erkan Bey. Şöyle bir yüzümü yıkayayım ya. Şöyle bir kamerayı tut.
Evet.
Terledik. Şöyle.
Açık değil mi?
Açık açık.
Oh, buz gibi buz.
Metin geç sen de.
Buz gibi buz deyince eskiden çocukken pazarlarda sucular vardı.
He, biliyorum.
Sucular ellerinde suyla buz gibi soğuk sudan içen var mı?
<laughs>
Ta belki otuz sene önce, değil mi?
Evet.
Eskiden öyleydi. Ama bu su, oh, susuzluğum gitti be. Harbiden on numara.
Evet.
Bu sıcakta, değil mi?
Evet.
Evet Metin Bey, gel böyle ya.
Geç sen, geç böyle Şaban Bey yerine.
kırk bir dönüm, kırk bir bin metrekare değil mi?
Evet, kırk bir bin dönüm.
bir bin metrekare. Burası satılacak. Mal sahibi gelemiyor, gidemiyor, uğraşamıyor.
Tabii.
Paraya ihtiyacı var, satıyor. Fiyatı yüz yirmi beş bin lira fiyatı. Efendim tarlayı detaylı olarak gösterdik. Evet. Değil mi? Güzel. Her türlü burada meyvacılık olur.
Su sorunu yok.
Su sorunu yok. Bakın su akıyor. Bu kışın, yazın da böyle akıyor mu? Ağustos'ta.
Devam, hiç, hiç eksilmiyor.
Bunlar Erkan Bey'le Metin Bey, bu köylüler her zaman buralardalar.
Tabii.
Orman işi yaptıkları için ağaç kesiyorlar. Her daim geliyorlar.
Evet.
Yani niye yalan söyleyeceğim ki, değil mi?
Yok, yalan için yok. Bu devamlı akıyor.
Devamlı akıyor bu su. Evet, devamlı akıyor. Dere var. İki tane dere var.
Şey başında çeşme.
Bir on dört bin yüz metrekare bir tarla paylaştı. Belki on on beş kişi aradı. Üzüldüm yani.
Ona sınır gibi.
Kimseye veremedik. Bir kişiye verebildik ama on kişiye veremedik. Üzüldüm yani. Hepsi istedi.
Bu tarla ona sınır gibi.
Bu da ona tam sınır gibi.
Tabii.
Tam üst tarafında. Efendim su sorunu yok. Burada ceviz yapın, badem yapın, kiraz yapın, değil mi?
Tabii ki, tabii.
Kuytu yer. Toprağı kalın toprak efendim. Bakalım bu tarlanın sahibi kim olacak? Bize vekalet gönderiyorsunuz bu aralar. Geliyor vekaletler, tapuları yapıyoruz, gönderiyoruz. Teşekkür ederim e, güveniniz için efendim. Başka diyeceğimiz bir şey var mı Erkan Bey burayla alakalı?
Vallahi bunu bana göre bunun parası olan alsın. Bu işe meraklı olan varsa tabii.
Parası olan alsın. Meraklısı alsın, atsın kenara.
Tabii.
Zarar etmez.
Her zaman da bu paralara yer olmaz.
Toprak değil mi?
Bulunmaz yani her zaman.
Ya ya üç lira gibi, üç liraya gelmiyor bile yani.
Tabii.
yüz yirmi beş bin lira, yüz otuz beş yapıyor. Yani öyle bir şey, üç liraya falan geliyor işte dönümü. Dönümü üç lira yer yani, değil mi? Her zaman ya çıkıyor ama su yok. Su var.
Bak iki tarafı dere, çeşme var.
Çeşme var.
Tabii.
Evet. Başka diyeceğimiz bir şey yok.
Yok.
Bakalım bu tarlanın sahibi kim olacak? İlk arayan, ilk parayı gönderen, ilk kaparayı gönderen, ilk vekaleti gönderen tarlayı alır.
Tarla sahibi.
Alır mı?
Alır abi.
Hayırlı olsun deriz biz de alırsa. Güle güle kullanır. Efendim. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, Ramazan'ın son on gününün e, rahmeti, tekli günlerin bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar, hayırlı Ramazanlar diyorum.
Şöyle kamerayı alalım.
Şurada ceviz ağacımız var bak.
Ceviz de var orada.
Evet.
Evet, burada da ceviz var. Onu da gösterelim. Evet, bugünlük bu kadar. Hadi Metin Bey. Kaç bin abone olur? Abone sayımız artar, beğeni sayımız artar mı? Sizin gibi insanların vesilesiyle belki artar. Evet. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Burayı, kulübeni buraya yapacağım.
Kulübeyi.
Sınıra çeşmeyi
Evet, buraya kulübe yapacakmışsın. Evet, güzel. Kuş sesleri. Hangi kuşlar var burada?
Vallahi burada yazın her türlü kuş var.
Her türlü.
Tabii.
Ya mesela isim biliyor musun? Bülbül var.
Bülbül var. E, e, karakuş diyoruz biz, karabakkal. Yani e, serçe her türlü var yani.
Ha.
Göçmen kuşları geliyor yazın.
Her türlü var. Evet, sen diyorsun bana kuş sorma, bana ağaç sor diyorsun.
Tabii.
Ha?
<laughs>
<laughs> Evet.